E, futbol medyasına, <clears throat> seyirciye, kamuoyuna bir mesajınız olur mu?
Bakın Çayeli e, bir ilçe takımı. Dolayısıyla yaklaşık e, Pazar, Ardeşen ve Çayelispor bildiğim kadarıyla otuz yıl önce veya işte bir üçüncü lige çıkma başarısı göstermişti. Ya bu e, tesisleri olan takımın o mevcut profesyonel takımlar içerisinde e, şu anda sadece Pazarspor ayakta kaldı. Yani ikiye çıktı, üçe düştü. O anlamda bir gidiş gelişler yaşadı ama profesyonel ligden hiç düşmedi. Bu da şimdi Çayelispor'da yaklaşık otuz yıllığın verdiği bir özlem var. Yani profesyonel ligden düştükten sonra bir daha çıkma e, şansı bulamadı. O açıdan da bölgesel olarak baktığımız zaman da mesela bu hafta e, sahamızı tıklım tıklım dolduran müthiş bir seyirci topluluğu vardı. Müthiş ama bunu Rize'den de, Çayeli'den de, Pazar'dan da, Fındıklı'dan da ta Hopa'ya kadar, hatta buradan ta Trabzon'a kadar müthiş bir heyecan var. E, bu heyecanı da burada oluşturan futbolcu kardeşlerim vardı. E, şu andaki bu Çayeli camiası şu andaki süp, e, profesyonel ligi hak ediyor. Onun için de herkesin, çünkü Çayeli'nin sahip çıkması, Pazar'ın sahip çıkması, Ardeşen'in sahip çıkması, orada yetişen gençler açısından baktığımız zaman da onlar için de profesyonel anlamda bir gelebilecekleri, şans bulabilecekleri bir kulüp olarak baktığınız zaman da hani ticaret olarak düşüne, düşünebilirsin. Yani profesyonel anlamda baktığınız zaman da. Çünkü oradaki yetişen bütün futbolcuların kapısı ya Rizespor olacaktı, ya Pazarspor olacaktı, ya da profesyonel anlamda Çayelispor olacaktı. Bu anlamda da amatörden ziyade profesyonelliği yakaladığınız zaman da bu gençlerimizin önünün açılması veya şans bulabilmesi açısından da Çayelispor'un e, profesyonel lige çıkması diğer anlamda, sportif anlamda da diğer e, genç oyuncuların, geleceği olan oyuncular için de büyük bir şans diye de düşünebiliyorum.